Mister Mister Doctor.
Doctor. It's strange.
Artık filmi izlemişsinizdir diye düşünerek spoiler incelemeye geçiyorum. Ama filmi izlemediyseniz spoilersız incelememiz kanalda duruyor. Gidip onu izleyebilir. Daha sonra buraya tekrar gelebilirsiniz. Kibirli doktorumuzun hikayesini beğendiğimi, özellikle ilk yarıyı çok sevdiğimi ama ikinci yarıda biraz düşüş yaşadığını da düşündüğümü anlatmıştım. Kesin olarak emin olduğum bir şey var. O da kibirli doktorları sevdiğimiz. Çünkü filmi ara ara Doktor House Büyücülük Okulu'na gidiyor diye özetleyebileceğimizi de düşündüm. House izleyenler bana katılır mı bilmiyorum ama iki karakterin de çok ortak özelliklerin olduğu göz ardı edilemez bence. Şimdi ilk olarak bahsetmek istediğim Mordo'nun karakter değişimi. Normalde biliyorsunuz ki kötü adamımızın o olması gerekiyordu ve kitabı o çalmalı, karanlık boyutla da o uğraşmalıydı. Ama onun hikayesini tamamen filmdeki kötü adamımıza aktarmışlar. Yine de bence bu güzel bir tercih. Çünkü böylelikle Mordo'yu film boyunca sadık bir öğrenci ve Doctor Strange için de iyi bir takım arkadaşı olarak izlemiş olduk. İş böyle olunca da Ancient One'a olan sadakatinin sarsılmasını ve başka bir yola sapmasını kendine ait bir orijin hikayeyle anlatmış oldular. Zaten oyunculuğunun iyi olduğunu da bildiğimiz için bence film için en iyi tercihlerden biri oydu. Diğeri ise Dormammu. Dormammu bu filmde kullanılması gerçekten zor bir karakter. Çünkü uygulanışı işlerin biraz aşırıya kaçmasını ya da fazla çocuksu bir hava katmasını sağlayabilirdi. Ama Steven'ın onun karşısına çıkıp güç kullanarak değil tamamen zekasıyla onu yenmiş olmasından dolayı çok memnunum. Zaten Dormammu'yu da asıl düşmanımızı da yenmediler. Egoist doktorumuz sonsuza kadar defalarca ölmeyi ve Dormammu'yu o anın içinde hapsetmeyi düşünerek onun sıkılmasını ve geri çekilmesini sağlamış oldu aslında. Bence Steven henüz büyü konusunda bu kadar ustalaşmadığı için güçlerini abartmamış olmaları da güzel bir hareket. Ama kimse bana bu kadar zor öğretileri, bu kadar egoist bir adamın ne kadar zamanda öğrendiğini anlatmadı. Yani kaç yıl eğitim gördü de kütüphanede Wong'un önündeki kitabı çalacak kadar ustalaştı anlamadım. Mutlaka yıllar geçmiştir diye de düşünebilirsiniz. Ama Kristen'i tekrar gördüğünde aradan uzun yıllar geçmiş gibi bir konuşma yaşanmadı. Zaten o kadar yıl geçse yahu bu adam öldü mü kaldı mı bir yerlerde, tamam ayrıldık falan ama kimi kimsesi de yok ki onun, evine gidip bir bakayım falan derdi diye düşünüyorum. Ama belli ki dememiş. Stephen Strange kadar zihnine bağlı birinin zihnini susturup bu öğretileri öğrenmesi iki kat daha zor bir şey zaten. Ama onun öğrenmeye ne kadar açık biri olduğunu düşünerek bu detayı da görmezden gelebilir. Bunun dışında kimi kimsesi yok kısmına özellikle değinmek istiyorum. Çünkü film Steven'ın neden bir ilişki kuramayan ve neden bu kadar soğuk kalan bir adam olduğunu anlatmamayı tercih etmiş. Süre sıkıntısı yüzünden bu olayı anlıyorum ama hayatından bu kadar memnun gibi görünürken spor arabasına atlayıp hız yapmaya başladığında Ben orada çok daha farklı bir psikoloji görüyorum. Bunu söylememin sebebi de Doctor Strange hakkında bilinmeyenler adlı videomuzda anlattığım her şey. Kız kardeşini boğulmaktan kurtaramadığı için pişmanlık yaşayan, annesini kaybettikten sonra onun hüznüne dayanamayınca babasını da kaybetmiş olan biri bu. En son erkek kardeşini de kaybedip sevdiği kadın tarafından da terk edilince hayatta başkalarına değil kendine değer vermeye başlıyor. Çizgi romanlar bunu böyle özetlemese de ortaya çıkan karakter bu ama filmde bu detayları alamıyorsunuz. Belki de ölüme karşı bir nefreti olduğu için o spor arabada o kadar yüksek hız yapması bir nevi içinde yaşadığı o nefret ettiği ölüme meydan okuma hissi olabilir. Bilmiyorum, psikolog değilim ama o kadar dikkatli ve zeki bir adamın böyle sorumsuzca davranması sağlıklı bir şey değil bence. Hatta benim teorime göre çabalamayı bırakmayışının en temel sebebi babası yüzünden. Çünkü annesi öldükten sonra babası hayata tutunmayı tamamen bırakmış ve yavaş yavaş ölmüştü. Bu yüzden onun cenazesine gitmek bile istememişti. Yani herkes kalkıp da Katmandu'ya gitmez ama yenilmekten, kaybetmekten, başarısız olmaktan bu kadar korkan böyle bir adam oralara gider tabii. Neyse, bunlardan daha önce bahsetmiştim zaten. Siz de bu bağlantıları yaparsınız mutlaka. Ama Doctor Strange'in egosunu tamamen kapattığına inanmıyorum. Zaten filmde ilk yaralandığında açtığı portalı hastaneye açması yine onun batı tedavilerine bel bağladığını gösteriyordu. Gelelim After Credits sahnelerine. İkinci sahnede kamera kıvılcımlara odaklanmadan önce hepimiz onları büyü sanmışızdır diye düşünüyorum. Ve Mordo'nun kendi bildiğini okuyarak kötücül kötücül hareketler yapmaya başladığını görmüş olduk. Ama bizi asıl ilgilendiren Thor ve hiç bitmeyen birası. Thor'un elinde Doctor Strange'in adresinin olduğu fotoğrafı daha önce sizinle paylaşmıştım. Ama bu filmde kendisini görmeyi tamamen unutmuşum. Gayet rahat ve doğal bir şekilde karşılıklı oturmaları ve muhabbet etmeleri çok güzel olmuş bence. Çünkü işleri çok daha gerçekçi kılmış. Anlaşılan doktorumuz artık Marvel evrenine tamamen hakim ve Loki'ye de gıcık kapmış durumda. Steven artık New York'un koruyucusu ve Thor da New York'ta babasını arıyor. Çünkü en son Loki onun yerine tahta geçmişti ve Odin'e ne olduğunu henüz bilmiyoruz. Ama Thor Ragnarok filminde Doctor Strange'i ona yardım ederken göreceğimizden eminiz ve bunun için fazlasıyla heyecanlıyım. Ve tabii Thor'da sonsuzluk taşlarının varlığını Age of Ultron filminde öğrenmişken Doktor'un önemi gittikçe artıyor olacak. Çünkü filmde Agamotto'nun gözünün bir sonsuzluk taşı olduğu artık onaylandı. Daha önce Odin'in kasasında da bunun örneğini görmüştük aslında ve bu yüzden Odin'i birlikte bulduklarında üçüncü Avengers filmi için önemli muhabbetlerin döneceğini düşünüyorum. Doctor Strange'i zaten tüm karakterlerin merkezinde olacak biri olarak düşünmüşlerdi. Ama onun yerine Iron Man filminin başarısından dolayı Tony Stark'a odaklanmışlardı. Ama şimdi artık iyice çekeceği filmlerin sonlarına doğru yaklaşan Robert Downey Junior'ın yerini bırakabileceği sağlam bir karakter var. Tüm bunların dışında filmin görsel efektlerinin ne kadar harika olduğunu önceki videoda yeterince övdüm zaten. O yüzden daha fazla abartmayacağım ama boyutlar arasında gezerken gerçekten de efektlerin suyunu çıkarmışlar. Özellikle ellerine baktığında hem yerden hem ellerin üzerinden yine ellerin çıkıyor ve dallanıp budaklanıyor olması artık iyice eğlenmelerini sağlamış.
Ama hepsi filmin görsel şölenini iki katına çıkarmak için çok uygun anlardı ve hepsini çok iyi değerlendirmişler. Dediğim gibi filmin tek sorunu duyguların bize geçmemesi, çünkü adamın neden böyle biri olduğunu film tam olarak anlatmıyor. Bu yüzden de tüm maceranın ardından Ancient One öldüğünde daha çok etkilenebilecekken işler biraz yarım kalıyor. Çünkü oradaki önemli nokta Stephen'ın onun da ölmesine izin vermeyişiyle ilgili. Ama Ancient One bunu kabullenip gitmek istediğinde ikisi de aslında beden olarak değil ruh olarak oradalar. Ve onun elini tutmasıyla Stephen'ın artık tamamen değiştiğine tanık olduk. Hatta tam anlamıyla ruhuna dokundu diyebiliriz. Çünkü ameliyatın ardından Christine'e ellerini yıkarlarken birden onun elini tutması ve ardından tüm yaptıkları için özür dilemeye başlaması ne kadar etkilendiğini ve içinde tuttuğu her şeyi bırakmaya başladığını gösteren önemli bir sahneydi. Neyse, filmin duygu eksikliği ve süre sıkıntısından doğan geçiştirmeli tavrını bir kenara bırakabilirsek, sonuç olarak önümüzdeki yıllarda Benedict'i Doctor Strange olarak tüm diğer karakterlerle yan yana görebileceğiz. Ve üçüncü aşamanın çok iyi devam edeceğine de güvenimiz tam. Ben yine tüm bunları incelemek için burada olacağım. Burada bahsetmediğim, aklınıza takılan, bahsetmeyi unuttuğum daha fazla şey olursa da Snapchat'ten cevaplar verebilirim. Ama bu videoyu burada bitiriyorum. Kanalıma hala abone değilseniz, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Videoyu beğenip paylaşmayı ve kendi düşüncelerinizi de yorum kısmına yazmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler. Dormammu.